Merhaba sevgili Webtekno takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
Bu videomuzda sizlerle birlikte Udemy'de yayınlanmış olan Modern Web Geliştirme kursuna, bir de yanında çizgi var, sıfırdan sektörün yükseklerine kursuna bakacağız. Bu arada arkadaşlar hani kursu satın almak isterseniz veya en azından tanıtım videosunu veya diğer demo dersleri görmek isterseniz satın alma bağlantısı tüm bir bilgileri içeren linki açıklama kısmına bıraktık.
Ayrıca şu da var, 4 Aralık'a kadar kaydolursanız arkadaşlar Siber Pazartesi diye bir muhabbet var burada. 2 kurs aldığınız zaman 14 liralık bir kupon size tanımlanıyor.
Şimdi abi artık Udemy'yi herkes tanıyor diye düşünüyorum. Online eğitimlerin verildiği, bu tarz sizin de gidip orada eğitim verebildiğiniz veya gidip böyle kurslar alabildiğiniz bir platform.
Ki özellikle şu pandemi döneminde bence oldukça önemli.
Şimdi abi kursumuzu bir ekrana verelim. Fiyatı 27.99'muş, yani 28 TL diyebiliriz kendisine arkadaşlar.
Hocam 100 saatin sonunda sektörün yükseklerine geçecek miyiz?
Abi o biraz sana bağlı ya.
Tabii.
Muhtemelen hocalarımız gerekli bütün altyapıyı sağlıyorlar. Sonrasını sen tamamlıyorsun diye düşünüyorum. Sonuçta bu işler böyle işler. Bizim size tanıtacağımız kurs 28 TL. Neler varmış içinde abi? Kursu tamamladığınız zaman aranan web geliştiricisi olabilecek modern teknikleri ve prensipleri öğrenmiş olacaksınız.
Aranan web geliştiricisi.
React, Vue, Vue. Ya bunları yanlış söylüyorsak düzeltin ha. Angular gibi frameworklerde neyi nerede yaptığınızı anlayabilmeniz için modern JavaScript ve TypeScript'i detaylı öğreneceksiniz.
Oğlum bayağı bir şey öğreniyorsun yani.
Şuradan bir neymiş bunun bir tanıtım videosuna bakalım bence.
Modern Web Geliştirme kursumuza hoş geldiniz. Bu kursumuzda sıfırdan başlayıp sizi sektörün yükseklerine çıkaracak bir içerik bulacaksınız.
Ayrıca kursa başlamanız için herhangi bir programlama bilgisine veya programcılık bilgisine ihtiyacımız yok.
Bu çok önemli bence çünkü abi şöyle hani bayağı bana karışık geliyor kodlama yazılım işleri. Hiçbir şey bilmeden de direkt kursa dahil olup adamlar size sıfırdan öğretiyorlar. Hiçbir şey bilmediğinizi varsayarak öğretiyorlar. Bence bu kısım önemliydi.
Kursumuzda başarılı olmanın altın kuralı ise videoları adım adım seyredip daha sonra bu seyrettiğiniz videolardaki projeleri kendiniz de geliştirmeniz olacak.
Bence bu kısım da önemli hocam.
Bu kısım da çok önemli yani zaten.
Diyor ki yıllardır önemli olan şey dersi derste dinleyeceksin.
Tabii ki de 100 saatte kimse gelip de böyle bir sihirli değnekle hani dokunacak diye bir kaydı yok. Sizin kendinizin de bayağı bir çalışması lazım. Bir şey diyelim mi?
Hocaların anlattıklarını adım adım yapacaksın.
Şimdi satın alma işlemini gerçekleştirdik.
Kursu satın aldık hocam. Kaç para verdik?
27.99, 28 verdik ya. Şurada olaylar var. Ömür boyu erişim veriyor. Yine Udemy'nin önemli opsiyonlarından bir tanesi bu. Yani bir kere kursu ödedikten sonra gelen güncellemeler de dahil olmak üzere bunlara ömür boyu ücretsiz bir şekilde erişebiliyorsunuz. Kursa gidelim hocam.
Bayağı temelden yazılım nedir falan var yani abi. Hani başlangıç seviyesinde biliyorsan oraları atlarsın zaten direkt ya da pekiştirmek için bir daha izlersin yani.
Tamam, biz biraz ileri seviyeyiz abi.
Tamam diyelim aynen mesela.
O yüzden ben ileri seviye HTML5. Form ve input elementleri.
Hah bak bu konuyu biliyorum hocam.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bak.
Bu dersimizde de HTML5'teki formlarımızı ve inputlarımızı öğrenmeyle işimize başlayalım. Bu videomuz HTML videolarının en uzun videosu olacak.
Hocamız işte kursun içinde ne yapacağını anlatıyor lütfen. Bak, filmi sil.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda filmimizi bu sefer de local storage'dan kaldırmaya çalışacağız. Şimdi ben burada filmimin ismine göre kaldırmaya çalışacağım.
Abi çok kapsamlı yalnız kurs harbiden.
Biz kapsamına yetişemedik kursun Çağdaş.
Ben şu an aynen.
Hah kaynaklar. İndir hocam.
Muhtemelen arkadaşlar burada hani anlattığı şeylerin proje halleri var.
Aynen bak mesela film Projesi orada duruyor.
Evet, buradaki projelerine ulaşabiliyorsunuz. Bu bayağı faydalı bir işlemmiş. Aynen, liste burada abi. Sen bunun üstünde çalışıyorsun bir şey yapacağın zaman. Güzel bir şey ya, hoşuma gitti.
Yani 109 tane bölüm var abi.
Evet, 98,5 saat, toplam 109 bölüm, 696.
Kaç saatmiş toplam kurs süremiz? Yani ders.
Bu kursla ilgili 1180 tane soru sorulmuş arkadaşlar. Bu soru cevap bölümü de önemli. Mesela hani bir sıkıntı yaşadığınız zaman buradan soruyorsunuz ve direkt hocanın kendisi de cevap verebiliyor. Veya burası bir community gibi çalışıyor. Bilen birisi, başka birisi varsa da size cevap verebiliyor. Videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Sizlere bu videomuzda 98,5 saatte aranan yazılımcı olmanızı sağlayacak trikleri size sunan bir Udemy kursunu tanıtmaya çalıştık.
Sadece tabii ki de bu şeyi aramıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Fotoğraf, video vesaire başka şeyler de ilgi alanınız olabilir. Oyun yapmakla alakalı bir şeyler arıyorsanız yine Udemy üzerinden girip bakabilirsiniz. Ha bir de son olarak da tabii ki de satın alma bağlantısını hemen açıklama kısmına ekledik arkadaşlar. İlgililer gidip oradan linke tıklayıp kursa ulaşabilirler.
Diyelim ve videomuzu bitirelim. Sizler de videomuzu beğendiyseniz şurada bulunan beğen butonuna basabilirsiniz. Kursla ilgili olabilir veya bu işlerle ilgili olabilir. Kafanıza takılan bir şeyler varsa lütfen yorum bölümünden bizlere belirtin.
Başka bir Webtekno videosunda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Ekranda durmakta olan bağlantılara tıklayarak bambaşka web tekno videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.